Neden MasterChef'tesin?
Hey Tony, neden söz ediyorsun?
Yemeğindeki vurucu nokta ne? Öğrenci değiliz. Sen MasterChef'te neler yapacaksın?
Ne diyorsun sen Tony, beni dinle ha?
Sen ne demeye çalışıyorsun ya? Bekle bekle, sınav yapacağım sana.
Seni neden inciteyim ki Tony? Seni içeri ben aldım. Bazı farklılıklarımız vardı. Bu önemli değil. Seni bu işe ben başlattım Tony.
Ama meslekte belli bir noktaya kadar ustaya teslim olmak gerekiyor. Bize teslim ol. Yani o dik başlığın ve aykırılığını seni seviyorum. Ben de öyleyim. Birkaç arkadaşla daha görüyorum. Ve sen, ben sende bazen gençliğimi görüyorum. Bize teslim olduğun noktalarda ya da ustalara teslim olduğun noktalarda ilerliyorsun. Her şeyi bir kişiden öğrenme şansın yok.
Mel, bir şey yap.
Bu senin ağacın Frank. İçinde sen oturuyorsun.
Tamam. Peki Tony. Pekala. Bana ikinci bir şans ver ha Tony? Sakın bunu yap. Lütfen. Bak, bana ikinci bir şans verirsen 10 milyon sana hemen, hemen şimdi 10 milyon dolar vereceğim. Onu bir kasada tutuyorum Tony. İspanya'da. Hemen uçağa bineriz. Hepsi senin olur. Tamam mı? 10 milyon dolar. Tamam mı Tony? He? Lütfen Tony. <laughs> Elvira. Elvira'yı mı istiyorsun? O da senindir. Tamam. Tamam Tony. Ben gidiyorum Tony. Kaybolurum. Beni bir daha göremezsin. Bana sadece bir şans ver. Lütfen bana bunu yap. Varım Tony. Lütfen.
Allah'tan adaletli bir adam. Allah'tan adaletli bir adam. Seni buna atarım.
Lütfen bana bunu yap. Lütfen yaparım Tony. Lütfen. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır, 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 lütfen. Hayır, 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 lütfen.
Kendine gel ya ben seni dışarı atarım.
Hayır, hayır, hayır. Hayır!